Kalbim
Senden, senden vazgeçmeyecek. Korkma, içimde aşkın hiç bitmeyecek. Eğer istersen bu sonsuza dek sürecek. İnan he adam seni hep hep sevecek.
Gönlüm senden, senden
vazgeçmeyecek. Korkma, içimde aşkın hiç bitmeyecek. Eğer istersen bu sonsuza dek sürecek. İnan bu adam seni hep sevecek.
Gözlerinden okunuyor, beni seviyorsun,
Beni seviyorsun.
Sözlerin seni ele veriyor, sen de istiyorsun,
Sen de istiyorsun.
Eninde sonunda benim olacaksın. Hadi naz yapma. Sevgiyi, aşkı bende bulacaksın, yabana atma. Bıktırma, usandırma, yeter beni kızdırma. Gel artık kollarıma, gül döktüm yollarına. Ah, gel gündüzle gece olalım, gel gökyüzünde
yıldız olalım. Seninle mutlu yarınlara koşalım. Gel beraber mesut olalım. Gel yüzünde yıldız olalım.
Gel
Gökyüzünde yıldız olalım.
Gökyüzünde mutlu yarınlara koşalım.
Gel beraber mesut olalım.
Geçmiyor ki sensiz geceler, rüyalar yetmiyor.
Rüyalar
İsyan ediyor içimde sevgiler, sabrım tükeniyor.
Sabrım tükeniyor.
Eninde sonunda
benim olacaksın.
Hadi naz yapma. Sevgiyi, aşkı bende bulacaksın,
Yabana atma.
Bıktırma, usandırma,
Yeter beni kızdırma. Gel artık kollarıma, gül döktüm yollarına.
Ah,
Gel gündüzle gece olalım. Gel gökyüzünde yıldız olalım. Seninle mutlu yarına koşalım. Gel beraber mesut olalım.
Evet, başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, Aleyna Mert'e ve siz sevgili genç kardeşlerimize çok çok teşekkür ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.